Ortadan kalkması için belediye adeta seferber olmuştur. Arsası belediye tarafından verilen ve bir yıl içinde üretime geçmesi planlanan malt fabrikasının tamamlanmasıyla 200 kişiye iş imkanı sağlanacaktır. 5 milyon dolarlık bu dev yatırımla tüm bölgenin arpası değerlendirilerek böylece yöre ziraatına büyük katkı sağlanacaktır. Yine yeri belediyece tahsis edilen 10 milyon dolarlık et entegre tesislerinin tamamlanmasıyla bölge hayvancılığı adeta nefes alacak, 150 kişi de iş imkanına kavuşacaktır. Dinar Belediyesi'nin ilçe ve Türkiye sanayisine katkıları bunlarla da sınırlı kalmamıştır. Eski garaj, yap işlet devret modeliyle kiraya verilerek 3 trilyon liralık yatırım imkanı sağlanmıştır. Benzinlik, alışveriş merkezi, restoran, otel ve kafeterya yapımını kapsayan projenin tamamlanmasıyla 100 kişi de iş imkanına kavuşacaktır. Bu dev yatırım hamleleri Toplu Konut İdaresi'nce içerisinde ilkokul, cami, alışveriş merkezi ve sosyal tesislerin de bulunduğu 352 konutun 2007 yılında bitirilmesiyle taçlandırılacaktır. Böylece hali hazırda işsizlik oranının oldukça düşük seviyelerde olduğu Dinar'da açsız ve işsiz insan kalmayacaktır. Belediyenin de başta arsa temini ve altyapı çalışmalarını tamamlamak suretiyle destek verdiği yatırımların bitirilmesiyle küçük sanayi sitesinde bazı tarım araçlarının tamir edildiği, oto tamiri, doğrama, kereste ve diğer meslek gruplarından esnafın faaliyet gösterdiği Dinar Sanayi Sitesi büyük atılımlar yapacaktır. Tüm bu çalışmaların tamamlanmasıyla ilçede bulunan cıvata, tekstil, çuval, kuru yemiş, mermer ve teneke ambalaj fabrikalarına yenileri eklenecek, Dinar bir sanayi kenti haline gelecektir. İlçe sanayisine yaptığı katkılarla büyük takdir toplayan belediye, Dinar'ın modern bir kent görünümüne bürünmesinde de önemli bir aşama kat etmiştir. Günübirlik düşünmeden zamanın ötesine uzanan bir bakış açısıyla hizmet üretmek Dinar Belediyesi'nin en önemli düsturudur. Çalışmaların belli bir plan dahilinde yapılması ve hizmette önceliklerin belirlenmesiyle Dinar, planlı, çağdaş bir kent olma yolunda hızla ilerlemektedir. İşçilerin maaşını ödeyemeyen, inşaatları için çimento alamayan belediye, bugün kendi şantiyesini kurmuş, bordür taşlarını, kaldırım taşlarını ve asfaltını kendisi üretir hale gelmiştir.
Şehir içindeki asfaltların yenilenmesi, kanalizasyonu olmayan yerleşim yerlerine hatların çekilmesi, şehir içinden geçmekte olan Büyük Menderes Nehri'nin ıslahı, kenarlarının beton duvarlarla çevrilmesi ve kanal temizleme çalışmalarının bitirilmesi, şehir mezarlığının yollarının asfaltlanması ve duvarlarının yapılması belediyenin önemli hizmetleri olarak dikkat çekmektedir. Mahalle ve sokaklara beton bordür ve parke taşı döşenmesi, ilçenin kenar mahallelerinden başlanarak şehir içi ve ana yol düzenleme çalışmalarının da tamamlanmasıyla Dinar daha yaşanabilir bir kent haline gelecektir. İçme suyu ve kanalizasyon çalışmalarının tamamlandığı ilçede büyük deprem sonrası devletin yaptırdığı belediye hizmet binası, iş hanı, düğün salonu, iş atölyesi, itfaiye binası, ticaret merkezi binaları ve arıtma tesisine yine devlet tarafından yapılan hükümet konağı, adliye sarayı, okul binaları ve emniyet binasının da eklenmesiyle Dinar her geçen gün büyüyüp gelişen bir yapıya kavuşmuştur. Tüm bu çalışmalar yapılırken çevrenin ve doğanın korunmasına büyük önem verilmiş, trilyonlarca liraya mal olan arıtma tesisiyle kanalizasyon ve atık sular arıtılarak ilçenin ve Büyük Menderes Nehri'nin doğal dokusu muhafaza edilmiştir. Bir ilçe ölçeğinde gerçekleştirilen bu dev yatırımlar pek çok ili geride bırakarak örnek teşkil etmiştir. Dinar Belediyesi tüm bu çalışmaları yaparken hizmette kalıcılığı sağlayıp yatırımlarda bir yap boz yeniden yap anlayışından uzak durmuştur. Böylece hem kaynaklar daha ekonomik kullanılarak tasarruf sağlanmış hem de kentte yaşanacak keşmekeşin önüne geçilmiştir. İnsana hizmetin kutsallığını kendine ilke edinen Dinar Belediyesi bu projeleri gerçekleştirirken yatırımların sosyal boyutunu da ihmal etmez. TOKİ tarafından yapılacak olan toplu konutlara arsa verilmesi ve projelendirme aşamasına gelinmesi, yardıma muhtaç ailelere çimento, kum ve benzeri malzeme desteğinin yanı sıra gıda yardımlarının da yapılması, fakir fukaranın her zaman yanında olunduğunun en güzel ispatıdır. Sosyal yaşantı bakımından kasaba havasından çıkıp hızla şehirleşen Dinar, önemli bir sosyal yardımlaşma kültürüne sahiptir. Yurt içi ve dışındaki yardıma muhtaç insanlara yönelik yapılan kampanyalar ve huzurevi bu hasletin önemli göstergeleridir. Dinar'ın sosyoekonomik yapısında kadın oldukça önemli bir yere sahiptir. Yaşamın her alanında erkeğiyle yan yana yürüyen kadın, çağdaş Türkiye'nin küçük bir yansıması gibidir. Özellikle el sanatlarından halıcılıkta ürettikleri eserlerle ilçe ekonomisine katkıda bulunan kadınlar, dünyaca ünlü Isparta, Ladik ve Avşar halılarının en güzel örneklerini vermektedir.
Eğitimin son yıllarda büyük bir ivme kazandığı kent, sahip olduğu kütüphane ve kültür merkeziyle dikkat çekmektedir. Dinar, son zamanlarda belediyenin sağladığı desteklerle sportif alanda da önemli bir aşamaya gelmiştir. Süper Amatör 1. Lige çıkan yeni Dinar Spor'un sahasının çimlendirilmesiyle Dinarlıların göz zevkine hitap eden bir stadyuma kavuşmaları sağlanmıştır. Dinar'ı geleceğe taşıyan yönetim anlayışı olarak bugün gelmiş olduğumuz nokta göz kamaştırıcı olsa da daha alınacak çok yolumuz olduğunun farkındayız. Ve bu bilinç içinde halkımızla birlikte Afyonkarahisar'ın incisi Dinar'ı Türkiye'nin, hatta dünyanın yıldızı yapma azmi ve kararı içindeyiz. İşsizlerin iş, aşsızların aş bulduğu daha modern bir Dinar ve aydınlık yarınlar için.